Nurul İzah Hac yedi. Babul Cinayati, cinayetler. El cinayatu, hac ve umre cinayetleri nedir? Kısmani, iki kısımdır. Cinayetün, cinayetler, öyle cinayetler ki alel ihrami, ihramla alakalı, nefsihi, bizzat ihramla daha ve cinayetün, cinayetler, öyle cinayetler ki alel harami, harem bölgesiyle alakalı ve cinayetül muhrimi, ihramdaki kişinin işlediği cinayetler nedir? Ala erbaati aksamin, dört kısımdır. Minha, bunlardan bazısı nedir? Ma, öyle cinayetlerdir ki yucibu, gerektirir neyi? Demen, hayvan kesmeyi. Ve minha, bunlardan bazısı nedir? Ma, öyle cinayetlerdir ki yucibu, gerektirir neyi? Sadakaten, sadaka vermeyi. Ve minha, bunlardan bazısı nedir? Ma, öyle cinayetlerdir ki yucibu, gerektirir neyi? Dune zalike, daha azını. Ve minha, bunlardan bazısı nedir? Ma, öyle cinayetlerdir ki yucibu, gerektirir neyi? El kıymete, kıymeti tazmin etmeyi. Felleti tucibu demen hiye, kurban kesmeyi gerektiren cinayetler. Felleti, öyle cinayetler ki tucibu, tucibu gerektiriyor neyi? Demen, hayvan kesmeyi. Hiye, o cinayetler nedir? Ma, <clears throat> öyle cinayetler ki lev tayyebe, şayet koku sürse kim? El muhrimu, ihrama girmiş olan öyle muhrim ki el baligu, ergin, ergen, ne? Neye koku sürse? Uzuven, bir uzva, öyle uzuv ki min a'zaihi, kendi azalarından olan daha ev hazabe, veya yaksa nereye? Ra'sehu, başına ne yaksa? Bi hinain, kına daha evid dehene, veya yağlansa ne ile? Ve nahvihi, bi zeytin ve nahvihi, evid dehene veya yağlansa ne ile? Bi zeytin ve nahvihi, zeytinyağı ve benzerleriyle daha ev lebise veya giyse neyi? Mahidan, dikişli elbise daha ev setere veya örtse neyi? Ra'sehu, başını ne kadar?
Yevmen kamilen, tam gün daha. Ev halaka veya kesse neyi? Rubu'a ra'sihi, saçının dörtte birini daha. Ev kassa veya kesse neyi? Ezfara yedeyhi ve ricleyhi, el veya ayak tırnaklarını nerede kısalttı? Bir meclisi, bir mec, bir meclisin vahidin, tek bir mecliste. Daha ev azfara yedin ev riclin veya tek elin ya da tek ayağın tırnaklarını kesti. Daha ev teraka veya terk etti neyi? Vaciben, bir vacibi, öyle vacip ki min vacibatil hacci, hac vaciplerinden. Velleti tucibu sadakate hiye, sadakayı gerektiren cinayetler. Velleti öyle cinayetler ki tucibu gerektiriyor neyi? Es-sadakate, sadaka vermeyi, hiye onlar ma öyle cinayetlerdir ki lev tayyebe şayet koku sürse ne kadar ekalle daha az, neyden az, min uzvin bir uzuvdan daha, ev lebise veya giyse ne giyse mahitan dikişli elbise daha, ev gatta veya örtse neresini ra'sehu başını ne kadar ekalle daha az, neyden az, min yevmin bir günden, ev halaka veya kısaltsa neyi ekalle min rubu'i ekalle min rubu'i ra'sihi saçlarının dörtte birinden azını, saçlarının dörtte birinden azını. Daha ev kassa veya kesse zufran tırnaklarını daha, ev tafe veya tavaf etse ne tavafı lil kudumi ev lis sadari kudum ve sadır tavafı ne olduğu halde tavaf etti? Muhdisen abdestsiz olarak daha, ev taraka veya terk etse neyi? Şavtan bir şavtı öyle şavt ki min tavafi sadari sadır tavafından, ev daha ev hasaten veya bir taş atmayı terk etse neye taş atmayı terk etse min ihdel cimari şeytanlardan birine velleti Velleti tucibu ekalle min nisfi sa'in hiye, yarım sa'dan azını gerektiren cinayetler. Velleti öyle cinayetler ki tucibu gerektiriyor neyi? Ekalle daha azını. Neden azı? Min nısfi sa'in yarım sa'dan hiye bunlar ma öyle cinayetler ki lev katele şayet öldürse neyi? Kamleten bit daha ev ceradeten veya çekirge fe innehu muhakkak. Bu kişi ne yapar? Ya tasaddaku tasadduk eder neyi? Bima şa'e dilediği bir şeyi. Velleti tucibu tucibul kıymete hiye kıymeti gerektiren cinayetler. Velleti öyle cinayetler ki tucibu gerektiriyor neyi? El kıymete kıymeti tazmin etmeyi hiye. Hiye onlar nedir? Nedir? Ma öyle cinayetlerdir ki lev katele şayet öldürse neyi? Sayden bir av hayvanını ne yapılır? Fe yukavvimuhu o hayvanın fiyatını takdir eder kim? Adlani iki adil kişi. Neredeki fiyatı? Mektelihi fi fi mektelihi fi mektelihi öldürdüğü yerdeki fiyatı daha ev karibin minhu veya oraya yakın yerdeki fiyatı. Fe in belagat buna göre şayet hayvanın fiyatı ulaşsa neye? Hediyen kurban fiyatına ne olur? Felehu o kişi için olur ne? El hiyaru muhayyerlik inşa'e dilerse inşa'e dilerse ne yapar? İşterahu kurbanı alır daha ve zebahahu ve onu keser daha. Ev iştara veya satın alır, ne satın alır? Taamen yiyecek daha ve tasaddaka bihi ve onu tasadduk eder. Nasıl tasadduk eder? Likulli fakirin her bir fakir için ne vardır? Nisfu sa'in yarım sa' daha ev same veya oruç tutar kaç gün? Yevmen bir gün. Neye bedel olarak? An taami kulli miskinin her bir fakirin yiyeceği karşılığı olarak ve la şey'e hiçbir şey gerekmez. Ne sebebiyle? Bir katli gurabin karga öldürmekle daha ve hideetin ve hideetin çaylak ve akrabin akrep ve hayyetin yılan akurin ve kelbin akurin ve kelbin akurin kudurmuş köpek ve sul ve sülahfatin ve sülahfatin kaplumbağa ve ma ve öyle hayvanlar ki leyse bi saydin ay av hayvanı değil. Fela yecibu buna göre vacip olmaz. Ne sebebiyle? Bi katli cemi'i Hevammil arzi yer haşerelerinin tamamının öldürülmesinden dolayı. Bi katli cemi'i hevammil ardı yer haşerelerinin tamamının öldürülmesinden dolayı ne vacip olmaz? Şeyün hiçbir şey.